Abi yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Yerim. Direkt yerim, Kur'an çarpsın. Bunca senenin üstüne bir kuruş bir Allah'ın kuluna vermem. Akrabalarıma da buradan söylüyorum, uzak dursunlar benden. Sakın.
Vallahi yardım ederim herhalde. Herkese yardım ederim. <laughs> İnşallah çıkar. İyi seneler.
Çok teşekkürler. Yılbaşında büyük ikramiye abi size çıksa.
İstemem abi. İstemem. Arama katiyen eve katmam.
Yılbaşında büyük ikramiye çıksa ne yaparsın abla?
Hiç düşünmedim. <laughs> Şimdiye kadar hiç düşünmedim. Herhalde bir ev alırım kendime.
Allah'ıma şükür ederim. Ben istemem onu.
Gel.
Yok, gelmesin istemem.
Haydan gelen uyuya gider.
Sağ ol. Kamil abi soru soralım. Yılbaşında abi büyük ikramiye sana çıksa ne yaparsın?
Ee, ne yaparım? Pilav dükkanları açarım.
Şey mi, daha mı genişletirsin?
Tabii genişletirim işi, büyütürüm. Her e, her ile bir tane pilav şubesi açarım.
İsmi ne olur abi?
Ee, ismi Kral Pilavcı Kamil Usta. Pilavım tane tane, Kamil Usta bir tane. Miden düşerse dara, Pilavcı Kamil Usta'yı ara. sıfır beş yüz kırk üç beş yüz on iki yirmi dokuz çift sıfır.
Masterchef Kamil.
Masterchef Kamil pilav attı.
Bize çıkmaz ki hemşerim. Bu krizde şans gelip bizi seksen beş milyonu bizim mi bulacak?
Yani sevgili eşimle hayallerim sonsuza doğru ulaştığı için e, onun hayalleri ve çocuğumuz ve kendi hayallerimiz için olabildiğince her şeyi yapmak isterim. E, söyleyebileceklerim bunlar.
İkinizin hayalleri aynı mıdır? Size sorayım.
Kesinlikle değil. Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden hayat
Ha yok yok, e, bana çıksa muhtemelen çıkmayacağı için çok öyle hiç öyle düşünmedim ya bu zamana kadar. Çıkarsa ne olur? Zaten muhtemelen yarısı gidecek. Yarısını akrabalarım çoğalacak. Yani hiç e, bilinmeyen insanlar çıkacak.
O yüzden, o yüzden bir an önce kaçıp karım ve kızımla kaçmak istedim.
Aynen,
Gereken mesajı galiba aldınız.
Ya çıksa düğün yapacağız, borç ödeyeceğiz tabii.
Vallahi ne yapayım? Yabancı ülkeye giderim, ne yapacağım?
Kaçarım mı diyorsun?
Kaçarım direkt ya.
Neden abi?
Ne yapacağım Türkiye'de? E şimdi zaten param yokken Türkiye'de yaşıyorsam, param varken niye Türkiye'de yaşıyorum ki? Giderim yabancı ülkeye krallar gibi.
Neler yapılmaz ki kardeşim?
Neler yapılır abi?
Vallahi her şey yapılır. Yeter ki çıksın.
Ee, öncelikle öğretmen olduğum için e, okul açardım. Atanamayan birçok öğretmen arkadaşımı da açtığım okulun bünyesinde çalıştırırdım. Ee, Çerkezköy'ünde böyle bir e, kuruma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Faydalı olmaya eğitim adına e, çalışırdım.
Vallahi ne yaparım abi biliyor musun? Yardım yaparım.
Ne yaparsın?
Yardım.
Ha, yardım.
Ülkenin cidden çok ihtiyacı var. Yardımlaşmaya, birleşmeye yani bayağı ihtiyacı var.
Ne yaparız?
Var var diyorsun, nasıl parayı?
Vallahi baba oğlu bizim durumumuzda olan arkadaşlar hepsine yardım ederiz. Öncelikle hastalara, hastanede olanlara, mahalledeki bulunan bizim gibi Roman vatandaşlara, çadırda oturanlara hepsine destek yaparız yani.
Vallahi şimdi duygusal mı konuşalım, şahsi mi konuşalım? Ya şimdi tabii önce yani etrafımdaki, çevremdeki yani durumu kötü olanları. Ama hiç yani öyle bir şanslı oyunları hiç oynamadım, düşünmedim, istemiyorum da yani. Bir taraftan da istemiyorum. Fazla malda insanın çok kafasını bozar. Trakya T V herhalde devamlı takip ediyorum zaten sizi.
Diğer yorumlar için bekleriz biz sizleri aslında.
Neler için abi?
Diğer yorumlar için mesela Türkiye'nin gündemde...
Sesin güzel mi abicim senin? Sesin güzel mi senin?
Güzel abi.
Söyle bir şarkı bakalım abi.
Bir ne söyleyeyim abi?
Hiç hangisini en iyi söylüyorsan ondan bir tane söyle.
Bir asid hoşaf. Kardeşim helikopter yatırdı amcam mekamda söz keren dönen. Kurşun da gümüş dişimde hemen sevme üzerim ben seni mücadele etme kervan dolusunu ver van. Bu kadar abi.
Eyvallah, <laughs> sağ ol. Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi ne yaparım? Fakirlere yardım ederim. Elimden geldiği kadar yardım ederim yani. Ta, tabii. Çünkü çok fakir aileler var çünkü.
<laughs> Bir soru soralım. Abi yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ben zaten öğrenci beş tane bak Şeker Banka sorabilirsin. Her yıl on sekiz yıldan beri beş tane üniversite öğrencisine burs veriyorum. Bunu daha fazlalaştırabilirim. Ben zaten Çerkezköy'de sayılan, sayılan biriyim. Ve bunu devam ettiriyorum. Fakir fukarayı kolluyoruz. Daha ne yaparım? Çocukları evlendiririm. Düşük olan e, bütçesinde olan kişilere yardımcı olurum. Zaten bayramlarda da Ramazan bayramında falan koliler yaptırıyorum. Dolayısıyla böyle değerlendiririm.
Kendi imkanlarınızla yaptırıyorsunuz.
Yaptırıyorum bunları. Kendi imkanlarımla yaptırıyorum.